Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bu kovanımızda normalde ben ana arı ızgarası atmıştım. Ana arıyı aşağıda bırakmam lazımken yanlışlıkla üst katta bırakmışım. Şu an kovanda durumlar nedir bilmiyorum. Bir bakacağız. Üst kat zaten normal. E, üst kat zaten boş yerler şey yapmış, yumurta falan atmış. Şimdi normalde üst katta yavru olmaması lazım. Ana arı ızgarası attım. Ana arı aşağıda sanıyordum. Meğerse yukarıda bırakmışım. Bu çıtamızdaydı ama bir bulursam size göstereyim. Her sene bir kere kesin yapıyorum böyle. Yanlışlıkla ana arıyı yukarıya alıyorum. Yani bilmiyorum, acaba ızgara genişte yukarı mı çıktı onu da bilmiyorum. Şimdi alt kata baktığımız zaman anlarız. Evet, burada. Bakın şurada gidiyor zaten. Hı. Zaten aracı olanlar biliyor. Bakın. Şu parmağın tam ucunda olan şu. Ana arımız gidiyor. Bakın şimdi ana arı ızgarasında işte sonradan birisi erkek yavrular hepsi üstte, altta inmeye gidiyorlar. Çalışıyorlar, çıkamıyorlar. Şimdi ben bunu her geldiğimde silkeliyorum kovanın ön tarafına. Ya da kovanın direkt üstüne de silkeleyebilirsiniz. Kata. Hem arılar ölmemiş oluyor, hem de üst katı arındırmış oluyoruz. Şimdi hemen hızlıca bir bakayım. Acaba alt katta durumlar ne? Şimdi normalde bu durum istenmeyen bir şeydir. Ana arıyı aşağıda bırakmam lazımdı. Ya merak ettim, acaba yüksük falan e, yüksük dikmiştir de. Yani acaba yumurta atmış mıdır için onu merak ediyorum. Ana arı yok diye. Ya full perga atmış. Ortada bir iki tane tehdit yüksüğü atmış ama bu tarafta e, e, polen yani perga dediğimiz. Geldiğimde bu polen böreklerini gördüğüm için e, şey de attım. Evet arkadaşlar, şimdi burada önceden kalan e, yavrular kapanmaya başlamış. İçinde bir de pergamız var. Ama bu tarafta problem var. Yani yüksük atmış, bir de şey de yapmış, sütlemiş de, yani bildiğimiz ana arı memesi yapmış. Ana yok diye. Evet, görülüyor. Bu üstü beyazladığı için e, bunun içinde süt var. Yumurta atmışlar yani belli arkadaşlar. Şimdi bak, açtığımızda da göreceğiz. Evet, ana arı yüksüğü yapmışlar arkadaşlar. Bakın. Sütlenmiş, bir de yüzük de yapılmış. Bakın arılar üstünü kapattı şu an. Evet. Bir buna da bakalım.
Bu kovanımız ana arısını üretmeye çalışacak. İşte ana arıyı yukarıya alırsak işte olacağı budur. Yani oğul değil de işte ana arısı yok yok gibi davranıp yeni ana arı üretecek. Şimdi bunlara da bir bakalım. Ya arı da saldırgan. Bu normalde o kadar saldırgan bir arı değildi. Yani arkadaşlar hep polen. Polen blokesi yapmış. Başka hiçbir şey yok. Açık yavru, şey kapalı yavrumuz var. Ee, oğul yüksükleri var ama sütlememişler. Ya, perga yapmış. Bir de ortaya bir tane çıtamıza da yüksük dikmiş arkadaşlar. Şey meme dikmiş. Evet. Kapalı yavruların açılanlara yine polen basmış yani arkadaşlar. Yüksük dikecek, meme dikecek şeyimiz yok arkadaşlar. Ee, açık yavrusu bırakmadığımız için. Şimdi arkadaşlar normalde ben şerbet vermeyi kestiğim zaman bu bomboş bir çıtaydı. Üzerine işaret koymuşum. İçi full polen ve bal dolu. Bunu üst kata alacağım. Şimdi üstteki ana arılı çıtamızı da alt kata alacağım. Evet. Şimdi ana arımız yine burada geziyor. Şimdi bunu hemen aşağı alacağım. Yalnız bunu verirken ana arıyı bu taraf, yani kameraya bakan yöne vereceğim. Şu şekilde vereceğim. Çünkü o e, diğer tarafında yüksük yapılan çıtamız var. Meme dikilen. Ana arıya saldırmayacaklardır. Ya sıkıntı olmaz da yine önlemimizi alalım diye öyle yaptım. Çünkü kovan yeni ana üretmeden eski ana arasını kesmez. Yani yumurtlamayan bir yeni ana arı çıkmadıktan süre, sürece kovan eski yumurtlayan anasını hayatta kesmez arkadaşlar. Yani onun için direkt verdim, sıkıntı yok. Ee, başta demiştim ana arı ızgarasından acaba ana arı geçebiliyor mu? Geçemiyor arkadaşlar. Çünkü alt kata gitmemişti. Yavru atmamış. Ee, ben bu benim hatam. Ana arıyı yukarıda ben bırakmışım. Şimdi yani sonuç olarak ana arı yanlışlıkla yukarıda bırakıldığı zaman arkadaşlar aşağısı polen blokesi oluyor. Yani full perga basıyor. Perga almak istiyorsanız ana arıyı üst kata alabilirsiniz. Polen de bol, eğer e, kovanlarınız şey değilse, polen tuzaklı değilse pergayı bastırmak istiyorsanız perga, yani belki de perga yapacaksınız. Bal sağımdan sonra pergaları süreceksiniz. Böyle yaptırmak istiyorsanız arkadaşlar ana arı ızgarası attıktan sonra ana arıyı yukarıya hapsedebilirsiniz ama kovan e, şey de yapabiliyor tabi. Yeni ana da üretebiliyor. Şimdi bu yeni ana ürettiği zaman e, nasıl bir sorun oluşacak? Ana arı aşağı, yani ara aradaki ana arı ızgarası aldığımız zaman iki ana arı karşı karşıya gelecek. Hangisi güçlüyse diğerini öldürebilir. Kovan hangisi, alttaki kovan daha yoğunluğu fazla olduğu için, kuluçkalarımız daha yoğunluğu fazla olduğu için onu kabullenirse eğer üsttekini öldürecekler. Veyahut ikinci yöntem olarak, yani ikinci durum olarak da oğula gidecek. Yani kovan Oğula gider yani, başka bir şey seçenek yok yani. Ya birbirini öldürecekler, birisi ölecek, diğeri kalacak ya da oğula verecek. Yani ikisi de aslında istenmeyen bir durum. Onun için hiç gerek yok. Bal akımına az kaldı zaten. İyi günler, sağlıcakla kalın.